Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte dur Rüzgar be. Bugün birlikte e, size altı tane PlayStation dört oyunu tanıtacağım. Yani benim sevdiğim oyunları. Size de bu oyunları öneririm. Yani içindeki oyunun hikayesini falan sizlere anlatırım belki. Neyse, güzel bir oyun var karşınızda. Horizon. Yani ilk bir başlayalım bir saniye. Ben bunları bir alayım şuradan. Okey. Bir saniye, bir tane kaldı. Şimdi birinci oyunumuzun adı, bir saniye. Birinci oyunumuzun adı Horizon. Yani oyunun içeriklerine bir baktığımda içerikleri falan bence güzel bir oyun. Yani sevdiğim bir oyun. Birinci oyunumuz Horizon oldu. Tekrardan şöyle sizlere gösterelim. İkinci oyunumuz Call of Duty beş. Bu da cidden iyi bir oyundu. Daniels adlı karakteri yönlendirdiğimiz bir oyundu. C D'si de güzeldi. Gördüğünüz gibi C D. Ee, hemen diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyunumuz Mafia üç serisi. Bu da güzel bir seri. Yani çok da hikayesini seviyorum sadece ben Mafia üçün. Oynamasından çok da zevk almıyorum yani. Araba sürmeyi o kadar kötüleştirdiler ki oyunda. O kadar diyorum ben size. Neyse, diğer oyunumuz P E S iki bin on yedi. Odaklan mısın kardeşim? Heh. P E S iki bin on yedi adlı bir oyun bu da. Yani P E S'te çok değişiklik olmuyor ama yani sadece kadrolar orijinalleniyor abi. Yani sadece orijinal kadrolar var. P E S ne yapıyorsun ya? Allah'ım ya. Neyse, bir diğer oyunumuz P E S iki bin on dokuz, yine bir P E S serisi. Kötü bir seri yine. Hemen geçtim sadece. Şimdi aralarında en sevdiğim oyunlardan birisi Uncharted dört. Uncharted serisine bayılıyorum ben ya. Çok harika bir seri bence Uncharted dört. Türkçe dublajı da var. Gördüğünüz gibi Türkçe dublajlı bir oyun bu da. Harika bir oyun bence. Evet, bir diğer oyunumuz daha yok. Bütün oyunları bitirdik hemen. Hmm, yani güzel bir video oldu bence. Harika bir video oldu. Bir saniye, şunu ben kamerayı bir ayarlayayım.
Sandalyenin üzerine kamera koy. Bakın. Ortama bak. Böyle ortam mı olur? Kamerayı da şuraya koyuyorum. Böyle. <laughs> Şöyle ortama bak ya. Sandalyeyi buraya dayadım. Şuraya da yastık koydum. Beşiktaşlı Yadigar yastığımı. Şuradan sizlere videolar çekiyorum. Gördüğünüz gibi <laughs> burada iki elimi de gözüktürdüm. Hava atmak için sırf. Neyse. Pardon, kamera döndü bu arada. Görüşürüz diyorum. Hoşçakalın de Rüzgar. Bay bay.